Kavmun ma'hum siyatun keznâbil bekari yadribûne bihennâs. Bir kısmı ellerinde diyor sığır kuyrukları gibi kamçılar olacak, onunla milleti dövecekler. Millete jop vuranlar, kamçı vuranlar, milleti efendim e, kaçırtanlar, millete eziyet edenler, haksız yere insanların üzerine efendim hücum edenler, böyle bir millet türeyecek. Böyle bir grup. Tabi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında böyle bir şey yoktu. Ondan sonra tabi Hazreti Muaviye radıyallahu anh kurdu bu teşkilatı. Fakat o tabi hak için kurdu bunu. Yani insanların hakkını müdafaa, hakkı muhafaza, zulmü önlemek için kurdu. Onların zamanında tabi efendim hayırlı vazifeler gördü bu teşkilat. Ondan sonra efendim e tabi Hazreti Muaviye Efendimiz'den sonra e, gelen e, zorba hükümdarlar, zalim hükümdarlar zamanında insanları çok efendim zulme uğrattılar, çok eziyet ettiler, efendim kamçıladılar, dövdüler, neler ettiler, neler ettiler. Efendim Mutezile hükümeti ele geçirdiği zaman Allah muhafaza, işte İmam-ı Azamlar biliyorsunuz, hapiste İmam-ı Azam şehit oldu. Ahmed İbni Hanbel'i ne kadar dövdüler. Radıyallahu anh Hazretlerini ne kamçı attılar, ne kamçı attılar. Üzerlerini soydular mübareğin. Kur'an mahluktur dedirtmek için, mübarek demediği için efendim Kur'an Allah'ın kelamıdır, mahluk değildir. Mahluk bizim gibi sonradan yaratılanlar. Kur'an Allah'ın kelamıdır. Allah'ın kelamı yaratılmış olur mu? Kelam Allah'ın sıfatıdır. Sıfat sahibinden ayrılmaz. Nasıl ki sahibi kadimdir, evveli yok. Sıfatın da evveli yok. Kelam sıfatıdır. Bu meselede aldılar, götürdüler. Hükümeti ele geçirdiler. Efendim e, İmam-ı Azam'dan sonra, İmam-ı Azam döneminde de başladılar. Ondan sonra bütün imamlara çok işkenceler ettiler. Tabii İmam Şafii biraz paçayı sıyırdı. O, ona da teklif ettiler, zorladılar. İmam Şafii, haulâi mahlukun. Şunlar mahluktur dedi. Kur'anları gösterdi ama parmaklarına niyet etti. Haulâi mahlukun dedi. O öyle sıyırdı. <laughs> Ahmed İbni Hanbel olmaz öyle şey dedi. Onu dövdüler, çok eziyet ettiler. İşte bu teşkilatlar tabii e, hakka hizmet etmediler, hayra hizmet etmediler. Bu kamçılarla, joplarla insanları kırdılar, geçirdiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ben görmedim ama bunlar türeyecek buyurdukları türediler. Ve nisâun kâsiyâtun âriyâtun mümîlâtun mâilâtun ru'ûsuhunne keesnimetil buhti. Bir de kadınlar türeyecek. Bu kadınlar giyinmiş çıplaklar olacak. Giyinmiş çıplaklar olacak. Kendileri meyilli, başkalarında meyillettirici şekilde olacaklar. Kafaları diyor sallallahu aleyhi ve sellem deve hörgücü gibi böyle peruk. Büyük kafalarını kabartacaklar. Evet, başörtü bile giyiyorlar. Başörtünün içini de böyle bir şey takıyorlar. Hörgüç gibi.
Başını kapatıyor, içine yine örgüç takmış. Allah Allah. Bak nasıl tarif etti? He? Nasıl tarif etti? Aynı kafaları diyor, deve örgücü gibi kabartacaklar. Efendim. Kendileri Allah'ın taatından kayacaklar. Namuslarını koruma hususunda gereken efendim ihtimamı göstermeyecekler. Başkalarını da teşvik edecekler. Sen de böyle yap. Bak bak bak. O diyor ki başın diyor kapalı okula gidemiyorsan diyor o zaman peruk taktım ben, sen de peruk tak diyor okula gidersen. Kendi peruk takıyor, ona da peruk taktırıyor. Ya bu peruğa kim müsaade verdi? Lânellâhu vâsılete vel müstevsılete. Saçına saç taktıran, ekleten, eklettiren hepsine Allah lanet etti ya. O peruklar işte böyle kabarık şeyler kafalarında. Kimisi tabii açık hepten. Kimisi başörtüsü var yine içinde. Efendim kafalarını kabartıyorlar. O işleri çıkaran bacımız tabii anne annemiz yaşında. O sonra çarşaf giydi elhamdülillah. O şimdi çarşaflıdır. <laughs> Fakat onun açtığı o başörtüsü dili devam ediyor, gidiyor yani. Allah işte Celle Celaluhu yine ne yapsın, Allah te tevbe nasip etsin. Böyle bir sıkıntı. Tabii şimdi bu Türkiye ile ilgili konuşuyoruz ama dünyanın her tarafında değişik değişik şekiller var. Efendim yürürken diyor o kadınlar çok me e, efendim çalımlı yürüyecekler. Efendim havalı yürüyecekler. Omuzlarını böyle kıvırta kıvırta yürüyecekler. Omuzlarını meylettirecekler. Sağa sola hareketlendirecekler. Efendim. Erkeklere karşı zinetli ve süslü işte kokular sürecekler. Şekiller bürünecekler, takılar takacaklar. Milletin gön gözünü gönlünü kendilerine meylettirecekler, cezbettirecekler, celbettirecekler. Efendim. Böyle kadınlar olacak kıyametten evvel ben bunları görmeyeceğim. Benden sonraki dönemlerde zuhur edecekler. İşte bizim dönemimiz öyle bir mucize ki sanki Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bugün bizim gördüğümüzü o gün gözüyle gördük. Sanki gözüyle görmüş gibi bizlere beyan etti. Elbise giyiyor ve lakin elbise örtünmek için değil, daha çok tahrik için. Halbuki elbise ne içindir? Örtünme niçin emredilmiştir? Kadının güzelliğini gizlemek için. Genç midir, yaşlı mıdır, güzel midir, çirkin midir? Bunu örtmek için. E şimdi bu nedir? Efendim, mini etek, e mini etek de örtüdür ona bakarsan. Mini etek örtü müdür? Daha çırılçıplak olsa o kadar cezbedici olmaz. Çırılçıplak olsa daha bir iğrenç olabilir.
O ne yapıyor? Daha çok meylettiriyor milleti. Öbür efendim işte etek döpyes bilmem ne. Ondan sonra daracık mantolar. Efendim. Omuzların hatları belli. Göğüs boylu hatları belli. Vücut hatları belli. Efendim bir de bunların defilelerini yapıyorlar şimdi. Mayolu mankenleri çıkart çıkartmışlar. Onlara başörtü bilmem ne giydirmişler. Avrupa'da şurada burada dolaştırıyorlar. Efendim biz tesettürü sevdiriyoruz. Vay size vay. Vay size vay. Örtünmeyi sevdiriyorsunuz. Bu ne rezilliktir. Bu İslam'a ne hakarettir. Bu İslam kisvesine ne büyük efendim ardır, züldür. Bu, bu iş yakışır mı ya Müslümanın yapacağı iş mi ya? Nasıl insanlar Allah tevbe nasip etsin bunlara ya. Şimdi bunu çıkarttılar şimdi. İkide bir defile. Tesettür defilesi. Tesettür gece kıyafeti. Tesettür bilmem. Ya ulan böyle tesettür olur mu ya? Senin tesettür diye giydiğin ancak kadın kocasının yanında çıkabilir ondan. Seni o tesettür diye millete teşhir ettiğinden kadın ancak babasının yanında zordur. Ancak kocasının yanında durabilir. O kadar dar. Alt pantolon, üstüne efendim etek, tesettürlüyüm diye geziyor. Kafasında örtmüşler göğe. Nasıl işte Resulullah buyuruyor, giyinmiş çıplaklar. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bu nasıl iştir? Efendim. Ya kısadır. Avret yeri açılıyor. Avret yeri neresidir? Yüzüyle el içi müstesna. Hür kadının her tarafı avret. <laughs> Avret yeri açılıyor, avret yeri açılıyor deyince nerem görüldü canım? Ulan nerem görülmedi? Her tarafın avret zaten. Kadın avrat demişler. Avrat avretten geliyor. Avrat niye diyorsun? Avret işte yani. O Türkçeleşmiş. Arapçası nedir? Avret. Avrat o. Her tarafı yasak. Yabancıya. Yabancıya göstermesi. Bütün vücudu. Efendim. Bir şey desen ben çıplak mıyım? Allah Allah. Ya avret yerin açık diyoruz sana. Erkeğin avret yeri olsa, adamın göbeğinden yukarısı açık olsa avret yeri açık denmez. Ama kadının e, dizi açık olsa dizinden altı avret yeri açık denir. Çünkü bütün bedeni avret. E, efendim dar giyinmesi, e, vücut hatlarını belli edecek şekilde modeller yaptırması, efendim modalara uymaları, efendim şeffaf giyinmeleri, şeffaf, altını gösterecek şekilde e, ince kumaşlar giymeleri, derinin rengini e, belli edecek şekilde, bunlar hep şimdi göya giyinmiş oluyorlar. Bu, bu kıyafetlerle giyinmiş oluyorlar. Zahiri emirde kasiyattır, hakikatta avret yerleri açık olduğunda ariyattır. Bunlar çıplaklar.
Efendim, bu darlık meselesi, yani bedeninin tafsilatı, şişman mıdır, zayıf mıdır, efendim ne haldedir, ne şekildedir vücudu, bunu vasfedecek şekilde, bunu gösterecek şekilde giyinenler ahirette azap olacaklar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunları bahsediyor. İnsanları kendilerine baktırmak için efendim bu şekilde e, kıyafetler giyecekler. Ya niye efendim sen örtüneceksin? Mevlana niye sana örtünmeyi emrediyor? Örtünmenin hikmetini ne şekilde beyan ediyor? Örtünmenin hikmeti ve lâ yubdîne zînetehunne. Zinetlerini, süslerini göstermesinler. Ancak kime göstereceğini sayıyor. Kocası olur, babası olur, oğlu olur, işte anlatıyor. Bunlar dışındakilere süslerini, zinetlerini izhar etmesinler. Vel yadribne bi humurihinne alâ cuyûbihim. Başörtülerini yakaların üstüne sarkıtsınlar. O başörtüsü nedir? Şurada düğümlenen değil. İslam'da böyle çenede düğümlenen başörtüsü yok. Çünkü ayette diyor alâ cuyûbihim. Başından başörtüsü derken şimdiki başörtü değil, Kur'an'daki başörtü. Kur'an'daki başörtüsü başından örttüğü efendim üst parçası, çarşafın üstündeki o üst parçayı alâ cuyûbihinne yakalarının üstünden doğru sarkıtsınlar. Yani o bir tek parça olarak başından başlayarak yakasının üstüne, göğüslerinin üstünü kapatması lazım. Şekil belli etmemesi için. Omuzları ve göğsünü kapatması lazım başından gelen parça. Anladın? Ayet bu. <laughs> Öbür salak da dangalak da kalkmış diyor ki efendim çalmasınlar diye kapatsınlar boyunlarını demek istiyor. Başı da açık olabilir diyor. O hepten alttan başlamış işe. <laughs> Ayet baştan başlıyor, o gitmiş boynundaki gerdanlıktan bahsediyor. Serseri. E bu tabi dekan olsa ne olur, bakan olsa ne olur? Kafasız. Cahil adam yani, yüz dört kitapta yeri yok. Bu böyle de bir mana hiç kimse de veren yok. O öyle bir mana veriyor. Efendim, şimdi hikmetini beyan ediyor Hazreti Kur'an. Efendim, konuşmasına kadar, kadının konuşmasına kadar Allah Teala işte efendim yumuşak konuşmasınlar, yabancı erkeklerle felâ yahdâne bil kavl. Efendim, meylettirici konuşma yapmasınlar. Velev telefonda bile olsun. Çok keskin ve sert şekilde davransınlar. Öyle davranacak ki ne yapmasın? Meylettirmesin. Bak ne diyor? Mailatün mümilatün. Kendileri meyilli, milleti de meyillettirici. Kadınlar zuhur edecek. E şimdi efendim, adamın sormadığını bu ona soruyor. Adam söylemediğini bu anlaştırmak istiyor. Bir daha soruyor. Ne demek istediniz? İşte şöyle mi oldu, böyle mi oldu? Gelince söylerim. Kimdiniz, neyin nesiydiniz, neyin fesiydiniz ya? Ne soruyorsun bu kadar ya? Var mı? Yok, kapat.
Evet, kim arıyor? Yok, kapat. E, bu sefer o ne diyor? Efendim o adam diyor, ya senin ne kadar kaba bir karın var ya. Ne oldu? Benim suratıma telefonu kapattı. İyi yapmış ya benim karı böyle. Demek ki iyi maşallah şerata uygun bir karıdır ki sana suratına kapatmış. Ne yapacaktı senden muhabbet mi yapacaktı karım ya? E İslamiyet bunu açıklıyor. E sen şimdi bir e, tesettür kıyafeti giyiyorsun. Neymiş? İslam'ı diyor güzel göstermek. Ha, İslam'ı güzel göstermiyor mu? Karıları güzel göstermek. Böyle İslam güzel gösterilir mi ya? Karıyı allamış, pullamış, efendim rujlar, ojeler, makyajlar, bilmem neler, başını örtmüş, örtülü oluyor. E bu da haram ya. Küllün haram ya. Hiç tanınmayacak onun güzelliği, çirkinliği, genç mi, yaşlı mı hiç bilemeyecek. Senin karın oradan yanından giderken, ben senin karın genç mi, güzel mi, çirkin mi, yaşlı mı bilmemem lazım. İslam'ın hedeflediği tesettür ve örtünmenin hikmeti bu. Bunların e, hedeflediği tesettür ne? Teşhircilik. Efendim, başörtüde öyle çizgiler, öyle renkler, öyle güller, öyle modeller var ki başörtüde. Acayip bir şey ya. Yani bu şimdi açıktan beter dikkat çekiyor. Erkeklerin nazarlarını cezbediyor, celbediyor. İslam'ın hikmeti bu mu? Örtünmenin gayesi bu mu? Allah'ın emri bu mu? Değil. Ya nebi kul lezvâtike ve benâtike ve nisâil müminin. Ey Nebi Zişan! Hanımlarına söyle. Şimdi bir taneleri de çıkmış yeni bir fırka, o da ne diyor? Çarşaf diyor, emri var ama diyor, peygamberin hanımına mahsus diyor. Bizim karı peygamber hanımı mı diyor, bizimki istediğini giysin diyor. Bir de o çıktı şimdi. Hanımlarına söyle diyor. Ve benâtike kızlarına da söyle diyor. Ve nisâil müminin. Bütün inananların da kadınlarına söyle diyor. Sen Müslüman değil misin? Tamam. E bu senin karın değil mi? Tamam. Ayet diyor ki müminlerin hanımlarına da söyle. Kim söyleyecek? Muhammed Mustafa. Sallallahu aleyhi ve sellem. Kim emrediyor? Allah-u Teala. Ne karışır Allah benim karıma? Karışmaz olur mu? Onun kulu da onun için karışır. Senin karınsa onun kulu. Sen yaratmadın hoş bunu. Yudnîne aleyhinne min celâbibihinne.